Bildiğim kadarıyla iyi bir gazeteciydi.
Çok üzücüydü ve çok zamansızdı. Çok yazık oldu.
Cumhuriyet TV ekranlarından herkese merhaba. Bundan tam 31 yıl önce Türkiye'nin en büyük gazetecilerinden Uğur Mumcu suikast sonucu hayatını kaybetti. Bugün yurttaşlara Uğur Mumcu hakkındaki düşüncelerini soracağız.
Failin meçhul bırakılması çok saçma. Bugüne kadar çoktan çözülmesi lazımdı. Yapanların, katillerin bulunması lazımdı. Bu da ülkemizdeki işte adaletin ne kadar geri olduğunu gösteriyor. Çok eksiklik var o konuda. Ama maalesef yetişmiyor da. Birazcık da korkaklık var. Biraz daha cesur olmaları lazım yani.
Siyasi sebeplerden. Başka hiçbir sebep olamaz. İyi bir gazeteciydi ama tabii yazdıkları, ortaya çıkarttıkları maalesef bugün itibariyle hala cinayet çözülemedi. İnşallah çözülecek. Gelişmenin en önemli sebebi gazetecidir, araştırmacı gazeteciliktir. O şekilde Türkiye daha iyi yerlere gelir diye düşünüyorum. Hem eğitim hem de dediğim gibi demokrasinin oturması için de Uğur Mumcu gibi insanlara gerçekten ihtiyacımız var.
Çok üzücüydü ve çok zamansızdı. Çok yazık oldu. Evet. O zaman da vardı, şimdi de var. Daha çok sayıda öyle insana ihtiyacı var. Kendisi bir dürüstlük anıtıydı. Aynı zamanda da çok çok çalışkan, yansız olmak için özellikle çaba gösteren bir gazeteciydi. Bunu söylerdim. Bu övünç duyulacak niteliklerdir.
Fiziki olarak değil, fikirleriyle tanıyorum. Türkiye'nin kaderini değiştirebilecek pozisyonda, müsbet manada bir Türk aydınıydı. Özellikle vurguluyorum, bir Türk aydınıydı. Ben aşırı sağ örgüt mensubudur denilebilecek bir kitleden geliyorum. Ama benimkisi sadece vatan milletimdi, bayrağımdı. Uğur Mumcu da solda gözükmesine rağmen değil, sosyal birisi olarak, sosyal aydın birisi olarak Türk milletinin kaderini, geleceğini müsbet yönde etkileyebilecek fikir ve donanıma sahip bir Türk aydınıydı. Katledildi. Katledenler küresel güçlerdir. Amerika'dır, CIA'dir. Yeşil Kuşak projesiyle dünyayı dizayn etmeye çalışan ve bunun ayağı olan siyasal İslamcıların katlettiği bir Türk aydındır. Teşekkür ederim. İşte Türkiye'nin kaderi de bu. Bilinmezlikler içerisinde sürekli insanların kafasını karıştırabilecek bir pozisyon yaratmak.
Katilinin bulunmaması oyunun ne kadar derin olduğunun bir göstergesidir.
Türkiye'ye araştırmacı gazeteciliği getiren kişi olarak da adlandırılıyor. Bundan tam 31 yıl önce 24 Ocak 1993'te aracına yerleştirilen bir bomba sonucu suikaste kurban gitti ve hayatını kaybetti. Tarikatlara ve yolsuzluklar üzerine yaptığı araştırma haberlerle biliniyordu. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin iyi bir gazetecisinin suikaste kurban gitmesi.
Çok büyük bir kayıp oldu. Dediğiniz gibi bayağı Türkiye için yararlı işler yaptı. Büyük bir kayıp. Böyle insanlar kolay kolay yetişmiyor yani. Yazık ettiler diyeyim. Ne diyelim? Bir de böyle insanlar yok. Nadiren gelir yani Türkiye'ye böyle insanlar. Ne diyelim? Başımız sağ olsun.